Merhabalar. Bugün yine gün batımında bir çekim yapalım, fotoğraf çekimi ki Sony Z V E on kameramızı test edelim istemiştim. Ama yine geç kaldık. Güneş battıktan sonra buradayız Balçova Kent Ormanı'nda. Ee, bize modellik edecek e, <laughs> güzel modelimiz e, Tatyana. Teşekkür ediyoruz.
<laughs> İsmim değişti ha?
<laughs>
Çok güzel.
kırk yıllık <laughs> annem Mürvet. Ya modelsin işte, model. Bu senin modellik takma adın olsun hani.
Demek insanların evlatları, e, hani evlatlarına verdiği tolerans hiç bitmiyor.
Yaklaş biraz anne, kameradan çıktın. Tolerans evet bitmiyor. Ee, teşekkür ederim anneciğim. Çok sağ ol. Neyse e, şimdi bugün e, Sony Z V E on kameramızı ve anne göster flaşı. Gösteremedi, gösteremedi <laughs> işte. E, Godox e, T T altı yüz seksen beş S ile birlikte e, Godox'un X bir T S tetikleyicisini test edeceğiz. E, bakalım memnun kalacak mısınız performansından? Ben fotoğraf performansından çok memnunum e, Sony Z V E onun. E, çünkü arkasında hani bir vizör olmamasına rağmen sadece bu arka panel ile e, çekimimi yapıyorum ve e, hani e, poz değerlerine Z V E onun güveniyorum. Mesela artı sıfır nokta sıfır üçte pozla dediysem öyle pozluyor ve gözü de net olarak netleyebiliyor sürekli. Continuous autofocus'ta ve çok güveniyorum. Sadece kompozisyonu ayarlamak yetiyor benim çekim yapmam için. Kompozisyonu ayarlayıp hani e, direkt çekim yapabilirsiniz. I S O otomatikte olsun mesela, güvenebilirsiniz. Ben sonuçlardan gayet memnunum. Şimdi annemle çekim yapalım. Hafif size böyle bir manzarayı da göstermiş olayım sevgili arkadaşlar. Hani harika bir yer ama güneş battı.
Harika bir yer ya. İnsanın ruhunu dinlendirecek, kafasını dinlendirecek nefis bir yer.
Ama ne kadar geç kalmış olsak da.
Bir gün bab- babanla hep beraber gelelim. Kardeşini de alalım şurada.
Olur nasipse yani. Babam çok tembel. <laughs> Teşekkür ederiz videomuzu izlemiş olduğunuz için. Beğene basabilirsiniz. Faydalı bulduysanız videomuzu. Fotoğrafları da beğendiyseniz. E, direkt J P E G e, çıktılar. Hiç üzerinde edit yapmadım. E, ayrıca yüz yumuşatma da kapalı fotoğraflarda. Teşekkürler.
Olduğum gibiyim.
<laughs> Evet.
<laughs> Aynen öyle.
Teşekkürler. Bay bay.